Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cevizpare yapacağız. Öncelikle bir karıştırma kabının içerisine yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış margarinimi ekliyorum. Ve iki yumurtanın bir, bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Yumurtamı da ekliyorum. bir çay bardağı irmik, bir su bardağı dövülmüş ceviz, bir su bardağı un. Bu malzemelerimi öncelikle karıştırıyorum. Daha sonra dört yemek kaşığı pudra şekerini ekleyip tekrardan yoğuruyorum. Daha sonra bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozunu ekleyip yoğuruyorum. Benim hamuruma üç buçuk su bardağı un yeterli geldi. Siz de kontrol ekleyerek tarifinizin daha garanti bir tarif olmasını sağlayabilirsiniz. Sonrasında fırın tepsimi bu şekilde yağlıyorum. Yağlamış olduğum fırın tepsime bütün hamurlarım bitene kadar yuvarlak yapıp üzerine iki parmağım ile bastırıyorum. Hamurlarım bittikten sonra ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine üç dört damla sıvı yağ ekleyip karışımımı bu şekilde ceviz parelerimin üzerlerine sürüyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra yarım olan cevizlerimi bu şekilde batırıyorum. Ve daha sonra yüz seksen derece kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Bu sırada şerbetini hazırlamaya geçiyorum. üç buçuk su bardağı şekere üç buçuk su bardağı su ekleyip ocağa alıyorum.
Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaynadıktan sonra içerisine yedi sekiz damla kadar limon suyu ekliyorum ki şerbetim şekerlenmesin. Şerbetim sıcakken, ceviz parelerim de soğukken şerbetimi döküyorum. Ve benim tatlımın son görüntüsü bu şekilde. Şerbetini çektikten sonra servis edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.